Bir doğrunun diğerine göre simetriği kendisi ise bunlar dik olmak zorundadır. Yani eğimler çarpımı eksi bir olur. Buradaki eğim eksi a bölü b'den eksi üç bölü eksi altı olur. Yani bir bölü ikidir. Diğer eğimde çarpımları eksi bir olması için eksi iki olmalıdır. Eğimin eksi iki olması için de eksi m bölü dördün eksi iki olması gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda m değeri buna göre sekiz olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Saat yönünde doksan derece döndürdüğümüz zaman noktaların bileşenleri yer değiştirdikten sonra sağdaki bileşen işaret değiştirir. Dolayısıyla A, A üssü B üssü dörde on iki ve dörde iki olarak bulunacaktır. Bunları yerleştirdikten sonra birleştirdiğimizde böyle bir şekil çıkıyor. Alanını bulmak istediğimizde üstteki ve alttaki dik üçgenlerin alanlarından faydalanabiliriz. Şimdi bu noktanın ordinatı iki olduğuna göre şurası iki birim. Buradan aşağıya kadar dört olduğuna göre şu parça ikidir. dörtten on ikiye kadar da sekiz birim var. E şuradaki noktadan B noktasından buraya kadar baktığımızda da eksi iki ile artı dört arasında burası altı birimdir. E sonuçta altı çarpı sekiz bölü ikiden şuradaki alan gelecektir. Burası yirmi dört yapar. A'dan bu noktaya kadar eksi on iki ile dört arasındaki uzaklık on altıdır. Şuradaki e, uzunluğun iki olduğunu söylemiştik. on altı çarpı iki bölü ikiden on altı olur. Toplam alan kırk birim karedir. Doğru cevap C seçeneğidir. K noktasının orijine olan uzaklığı karekök on yedidir. Eksi dördün karesi eksi birin karesi toplamının karekökünden bu nokta orijin olsun. Bu şekilde döndürdüğümüzde buraya gelir. altmış derecelik bir açı yapar. Yine uzunluk değişmeyecektir. K üssü olur. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman tepe açısı altmış derece olan ikizkenar bir üçgen oluşur. Yani bu eşkenar üçgen olduğu için burası da karekök on yedi olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Ötelediğimiz için vektör ile noktanın koordinatlarını toplayabiliriz. Eksi dört, yedi daha üç yapar. Eksi bir, eksi üç daha eksi dört yapar. E, yeni noktanın koordinatları bu olur. Buna M üssü diyelim. Orijine olan uzaklığını bulmak istediğimiz zaman kareleri toplamının kareköküdür. Burada dokuz artı on altıdan yirmi beş olur. Yani üç, dört, beş üçgeni var burada. Hipotenüs beş olacağından doğru cevap A seçeneğidir. B noktasına göre simetri olduğu için B üssünün koordinatlarıyla A'nın koordinatlarının tam orta noktası B'dir. Yani bileşenlerin aritmetik ortalamasıdır. X üssü artı X bölü iki dediğimizde X bileşenine göre üç çıkar. Yani burada içler dışlar çarpımı yaparsak X üssü eşittir altı eksi X olacaktır. Orta nokta burası olduğu için B üssünün X bileşeni apsisi altı eksi X olarak bulunabilir. Bu Y bileşeni için de geçerlidir. Kısaca buradaki orta noktanın koordinatlarını iki ile çarptıktan sonra ilgili bileşenleri çıkarmış oluyoruz.
B üssü ve C üssünü X Y cinsinden bulduktan sonra e, aradaki uzaklığı bileşenler farkını aldıktan sonra karesini alarak toplayıp karekökünü alabiliriz. altı eksi x ile eksi iki eksi x'i birbirinden çıkartırsak şunlar gidecek. altı ile eksi ikinin farkı sekiz olacaktır. Yine aynı mantıkla eksi yedi ve eksi, eksi y ve eksi y burada gittikten sonra eksi sekiz ile eksi altı arasındaki farktan da altı gelir. sekizin karesi altının karesi toplamının karekökünden altı, sekiz, on üçgenindeki hipotenüs gibi on birim çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. D noktasının koordinatlarını bulalım. Aynı hizada olduğu için x bileşeninin eksi on dört olması gerekiyor. Y bileşeni de buradan altı olduğu için yani n altı olması gerekiyor. Eksi on dörde altıdır. altıya üç ile ötelendiğinde toplarız bunları. Eksi sekiz ve dokuz olacaktır. Saat yönünde doksan derece döndürdüğümüz zaman da bileşenlerin yerlerini değiştirdikten sonra sağdaki bileşenin işareti değişir. Artı olur. Dolayısıyla istenen noktanın koordinatları dokuza sekizdir. Doğru cevap C'dir. A noktasının koordinatları dokuza dokuz kök üç, X bileşeni dokuz, Y bileşeni dokuz kök üç. Burada e, trigonometri uyguladığımız zaman açının altmış derece olduğunu anlayabiliriz. Çünkü tanjant değeri karşı bölü komşudan kök üç çıkar. O da altmış dereceye denk gelir. Pisagor teoremini uygulayabiliriz veya yine trigonometriden faydalanarak şuradaki hipotenüsün de on sekiz birim olduğunu söyleyebiliriz. Negatif yön şu yöndür, saat yönü. altmış derece döndürdüğümüz zaman buradaki altmış derece kapanır. Şu nokta direkt x ekseni üzerine gelir. Uzunluğu on sekiz olduğu için şurası on sekiz birimdir. Y bileşeni de sıfırlanır. Dolayısıyla koordinat on sekize sıfır olur. Doğru cevap A seçeneğidir. N noktasının koordinatlarıyla başlayalım. Aritmetik ortalama olur. Tam ortada olduğuna göre üç eksi yedi eksi dörttür. Yarısı eksi iki. iki ile altının toplamı sekizdir. Yarısı dörttür. N'nin koordinatları bu. X eksenine göre simetriğini aldığımız zaman x bileşeni değişmez. Y'nin işareti değişir. Yani S noktasının koordinatları eksi ikiye eksi dört olur. N'nin orijine göre simetriğine baktığımızda bileşenlerin yerleri değişmez, sadece işaretleri değişir. Öyleyse T noktası ikiye eksi dörttür. İkisi arasındaki uzaklığı bulmak istediğimizde bileşenler farkını alırız. Sonra karelerini alır, karekökünü alarak hesaplarız. Ancak burada zaten y bileşenleri aynı olduğu için yatay olarak aynı noktada bulunacaklar. Eksi iki ile iki arasındaki fark dört olduğu için doğru cevap D seçeneğidir.